Tarih 10 Aralık, saat 22.29. İstanbul'da akşamlardan bir akşamdı. Birliğe pusu kuruldu, bunu yapan şeytandı. Gece olaysız bitti dedi emniyet müdürü. Oysa ihanet yine ayaklarını sürdü. Bombanın önünde ilk o siper durdu. Rabbine yürüdü, şehit polis Vefa Karakurdu. Şiddetli patlamayla havaya uçtu kaldırım. Ölüme koştu şehit polis Kadir Yıldırım. Koca memleket ağladı, herkes üzgün. Allah rahmet etsin sana, şehit polis Mehmet Düzgün. Siper oldular hiç bakmadan arkaya. Şehitlerden biri de polis Çetin Sarıkaya. İstanbul'da sıradan bir akşamdı. Dirliğe pusu kuruldu. Bunu yapan şeytandı. Ey ihanet, artık yeter, kana doy. Gencecik bir polisti şehit Ali Aksoy. Düş yakasından Necip milletin, kendinle uğraş. 4 aylık eşini bıraktı gitti polis İlker Uylaş. Evet, kocaman bir ümmetiz, atamızdır Oğuz. Baksana, şehitlerden biri de polis Adem Oğuz. Hepimiz sığar, sağ salim yaşarız bu toprak engin. Biz rahatta kalalım diye şehit oldu polis Mehmet Zengin. Sizi minnetle, rahmetle anıyor bu ülke. Sen bizi düşünme, kardeşim polis Yasin İke. İstanbul'da alelade bir akşamdı. Millete pusu kuruldu, bunu yapan şeytandı. Laz, Çerkes, Arnavut, Kürt, Türk, hepimiz için kurban oldu polis Mustafa Öztürk. Ey millet, dimdik durarak öc al. Henüz 21 yaşındaydı polis Durmuş Öcal. Ailenle bir ağladık, acımız çok derin. Bir ay sonra nişanlanacaktı polis Adem Serin. Bilsen sizi uğurlamak ne kadar yakıcı. Arkandan gözlerimiz kurudu polis Mehmet Atıcı.
Sadece bir ailenin gözyaşı akmakla olur mu ırmak? Sen giderken gök bile ağladı, polis Tugay Kızılırmak. İstanbul aralığında bir akşamdı. Namusa pusu kuruldu, bunu yapan şeytandı. Yürekler parçalandı ama hissiyat dingin. Tekbirlerle uğurlandı polis Hasan Bilgin. Merak etme, bu vatan asla sarsılmaz. Sen rahat uyu, canımız polis Murat Yılmaz. Mertçe can verir anasından mertçe doğan, öyle bir yiğitti o da. Adı polis Okan Doğan. Ey millet, şehitlerin hatrı için haydi diril. Sana güvenerek şehadete koştu polis Soner İdil. Çevik kuvvet, bakışınla bile haini korkut. Artık aranızda olmasa da Süleyman Korkut. İstanbul Beşiktaş'ta bir akşamdı. Kardeşliğe pusu kuruldu, bunu yapan şeytandı. Zaten kahramandınız ama artık size oldu lakap. Vatanına meftun bir polisti şehit Yakup Çakap.